Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda emeklilik şirketlerinin bireysel emeklilik planları ile ilgili hazırlamış olduğum çalışmayı sizlerle paylaşacağım. Neden böyle bir çalışma hazırlama gereği duydum? Bundan kısaca size bir bahsedeyim. Benim önceki videolarımı izleyenler bilecektir. Bir BES sözleşmesi başlatma düşüncem vardı. Bu nedenle de araştırmalar yapıyordum. Bu araştırmalar esnasında karşılaştığım bir takım zorluklar oldu. Çünkü çok sayıda emeklilik şirketi ve bunların çok sayıda planları mevcut. Aynı emeklilik şirketinin planlarını incelerken dahi bir plandan çıkıp ötekine geçiş yaptığınızda bir önceki planda yönetim gider kesintisi var mıydı, katkı payı tutarı neydi vesaire gibi hatırlama güçlükleriyle karşılaşıyordum. Ben de düşündüm, bu planların kendimce önemli gördüğüm kriterlerini karşılaştırsam, bu konuda bir tablo yapsam daha sağlıklı bir tercih yapabileceğimi düşündüm ve şu an ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu tabloyu oluşturdum. Bu tabloda 14 emeklilik şirketinden derlemiş olduğum toplamda 58 adet BES planı mevcut. Ancak tabii ki tüm BES planları bunlarla da sınırlı değil. Örneğin Anadolu Hayat Emekliliğin veya Türkiye Sigorta'nın çok sayıda planları var. Mesela 18 yaşından küçüklere, ev kadınlarına, esnafa, çiftçiye, eczacıya, doktora, TSK mensuplarına hitap eden çok sayıda plan da mevcut. Ancak benim amacım herkese hitap eden planları derlemekti. Bu nedenle bu tür özel olarak hazırlanan BES sözleşmeleri bu tabloda yer almıyor. Bunu en baştan peşinden söyleyeyim. Yine videonun başında açıkça vurgulamak isterim ki benim buradaki amacım gidin şu emeklilik şirketiyle çalışın, şu planı seçin vesaire değil. Bu süreçte yaşadığım zorlukları başkaları yaşamasın diye, insanlara bir faydam olsun diye bu videoyu hazırlıyorum. Benim BES sözleşmesine bakış açım, ödeme gücüm, yaşım vesaire gibi kişisel özelliklerim ile sizinki bir olmayabilir. Bu nedenle de bana mantıklı gelen size mantıksız gelebilir yahut benim seçtiğim plan size uygun olmayabilir. Bu hususu da özellikle belirtmek istiyorum. Öte yandan ben bu videoyu 2025 yılının Nisan ayında çekiyorum. Mesela siz bu videoyu bir yıl sonra izlediğinizde buradaki planlar güncelliğini yitirmiş, değiştirilmiş ve hatta belki de tamamen kaldırılmış olabilir. Bu nedenle karar verirken bu emeklilik şirketlerinin sitelerine girip bu planları detaylı bir şekilde inceleyin ve tercihinizi de bu şekilde kullanın. Evet, bu kısa açıklamalardan sonra şimdi de gelin videonun detaylarına geçelim. Ben burada tabii ki buradaki bütün BES planlarını tek tek incelemeyeceğim. Ancak dikkatimi çeken noktaları ve kendimce cazip gördüğüm planları sizlerle daha detaylı bir şekilde paylaşacağım. Benim BES planlarındaki ilk dikkatimi çeken nokta giriş aidatının genel olarak çıkışa erteli olması oldu ve oranı da genellikle brüt asgari ücretin %8,5'u kadar. Ancak emeklilik firmaları bunu farklı versiyonlar halinde uygulayabiliyorlar. Örneğin Allianz Emeklilik 3 yıldan önce çıkış yapılması halinde brüt asgari ücretin %75'i oranında bir kesinti yaparken 3-5 yıl arasında bir çıkış yapılması halinde %50 oranında kesinti yapıyor.
Ya da AXA'nın bazı planlarında 72 liralık giriş aidatı seçenekleri varken bazı emeklilik şirketlerinde bu oranlar 4.25, 6.5, 3 gibi oranlar halinde belirlenebiliyor. Bazı emeklilik şirketleri ise bir kısmını peşin, bir kısmını ise çıkışa erteli olarak tahsil edebiliyor. Örneğin BNP, MetLife bunlardan birkaçı. Mesela MetLife'da girişte asgari brüt ücretin %8.50'si 4 taksit halinde tahsil edilirken geri kalanı çıkışa erteli bir şekilde tahsil ediliyor. Ama genel olarak emeklilik şirketleri giriş aidatını çıkışa erteliyor diyebiliriz. Dolayısıyla bu aidat türü seçim yaparken pek de belirleyici bir kıstas olarak karşımıza çıkmıyor. Çünkü BES yapmamızdaki amaç zaten uzun vadeli bir yatırım yapmak olduğundan dolayı en azından 5 yıl boyunca sistemde kalacağımız düşünülebilir. Bu nedenle de böyle bir kesintiye maruz kalmama ihtimalimiz daha yüksek olmuş oluyor. Diğer kriterlere bakacak olursak mesela ara verme kesintisi de oldukça önemli. Çünkü BES başlatırken amacımız 56 yaşını doldurup devlet katkısının tamamını almak olduğundan dolayı 10 yıllık belki de 15-20 yıllık bir yatırım planlıyoruz. Bu denli uzun bir süre içinde bazen ekonomik zorluklar yaşayabiliriz. Yahut sağlık vesaire gibi durumlardan kaynaklı olarak önceliğimiz BES'ten farklı bir alana kayabilir ve dolayısıyla ödemeye ara verebiliriz. Peki böyle bir durumda bizden kesinti olacak mı? Kimi şirketler 3 ay ödeme yapılmadığında sizi düzensiz ödeme statüsüne sokup ara verme kesintisi adı altında bir parayı sizden tahsil ederken bazı şirketler böyle bir kesinti yapmayacağını açıkça taahhüt ediyor. Kesinti yapan firmalar genellikle aylık brüt asgari ücretin %8,5'u üzerinden hesapladıkları aylık periyoda karşılık gelen tutarı sizden tahsil ediyorlar. Burada görüyorsunuz. Genel oran bu. Ancak bazı firmalar çeşitli oranlar belirleyebiliyorlar. Örneğin işte 6,5 gibi, %1 gibi, 4,25 gibi oranlar burada mevcut. Bu nedenle ben seçeceğim planda ara verme kesintisinin olmamasını açıkçası isterim. Çünkü giriş aidatında olduğu gibi burada 5 yıllık bir süre sınırlaması bulunmuyor. Mesela siz 9. yılınızda ödemenize ara verirseniz kaç ay ara verdiyseniz onun karşılığı olan tutarı sizden kesecekler. Ha belki o günkü birikiminize göre bu kesilecek tutar çok cüzi bir miktar olarak kalacak. Ama neden kesilsin ki arkadaşlar? Kesilmeme imkanı varsa bu yönde bir tercih yapmak açıkçası bana çok daha mantıklı geliyor. Bir diğer kriterimiz ise katkı payı tutarı. Burası tamamen sübjektif, yani ödeme gücünüz ile alakalı bir durum aslında. Buna o yüzden çok bir şey diyemiyorum ama genel olarak şöyle baktığımızda katkı payı tutarları şöyle 150 lira ile 26 bin lira arasında değişen bir skalada hareket ediyor diyebiliriz. Fakat enteresan olan şu, bazı emeklilik şirketleri, örneğin BNP, burada katkı payıyla ilgili sitesinde herhangi bir bilgiye yer vermemiş. Benim dikkatimi çeken noktalardan birisi bu oldu. Yani bir bireysel emeklilik sözleşmesi içerisine dahil olacağız. Fakat ne kadar katkı payı tutarı ödememiz gerektiği noktasında, yani en önemli kriterle ilgili herhangi bir bilgilendirme internet sitelerinde yer almıyor. Bunu bir kenara koyacak olursak az evvel de belirttiğim gibi katkı payı tutarıyla alakalı olarak skalamız 150 lira ile 26 bin lira arasında değişebiliyor. Tabii bu oranlar asgari katkı payı tutarları arkadaşlar. Yani siz kendi ödeme gücünüze göre bunu daha yüksek bir oranda belirleyebilirsiniz. Bir diğer kriter ise başlangıç sermayesi. Genel olarak emeklilik şirketleri başlangıç sermayesi almıyorlar. Fakat alanlar da var. Mesela 100 bin lira, 600 bin lira, 150 bin lira, 300 bin lira, 20 bin, 95 bin, 98 bin, 12 bin lira şeklinde değişen oranlarda başlangıç sermayesi isteyen planlar var. Yani buradaki skalamızda 12 bin ile 600 bin lira arasında değişiyor. Peki bunun ne gibi avantajı var? Şirketler bu başlangıç sermayesini tahsil ettiğinde birazdan değinecek olduğum üzere yönetim gider kesintisinden sizleri muaf tutabiliyorlar. Bunun haricinde yatırım anlayışınıza bağlı olarak da böyle bir miktarı ilk başta sisteme sokmak isteyebilirsiniz. Çünkü uzun vadede sisteme ilk koyduğunuz paranın daha fazla değerleneceğini düşünebilirsiniz. Ancak ben başlangıç sermayesini sisteme bu şekilde sokmayı pek tercih etmiyorum açıkçası. Ama tabii bu tamamıyla benim tercihim. Sizin bu konudaki düşünceleriniz farklı olabilir. Şimdi gelelim en önemli konuya, yani yönetim gider kesintisine. Bu konu belki de şu ana kadar anlattığım kriterlerin içindeki en önemlisi. Özellikle de düşük meblağlar ile sisteme giriş yapıyorsanız bu kesinti tam bir baş belası olabiliyor arkadaşlar. Sizin sisteme enjekte ettiğiniz miktarın çok önemli bir kısmı yönetim gideri adı altında birikiminizden kesilebilir. Yatırımın ilk yıllarının zaten oldukça zor geçtiği, insanın moral ve psikolojik olarak kendini güçsüz hissettiği bu dönemde bir de böyle bir kesinti yapılması insanı daha da karamsarlığa itebilir. Giriş aidatının aksine şirketler yönetim gider kesintisini çıkışa ertelemiyorlar ve bu parayı tahsil etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yani giriş aidatında çıkışa erteli olması temel kuralımızken ve pek de fark yaratan bir kriter değilken yönetim gider kesintisinde şirketin kesinti yapması temel bir kural ve çok önemli bir fark kriteri olarak karşımıza çıkıyor. Bu kesinti genel olarak 5 yıl boyunca brüt asgari ücretin %8,5 oranında yapılıyor. Fakat farklı oranlarda da bu kesinti yapılabiliyor. Mesela Allianz'a baktığımızda %4,25 oranında bir kesinti yapacağını bize söylüyor. Ama tabii bu oran başlangıç sermayesi koymuşsanız geçerli olan bir oran. Eğer bu başlangıç sermayesini koymuyorsanız yahut yıllık ödeme tutarınız 180 bin liranın altında kalıyorsa siz yine genel kurala tabisiniz. Yani %8,50 oranında sizden bu kesintiyi yapacaklar. Bunun haricinde başka oranlar da var. Örneğin Bereket Emeklilik'te %2, %3 gibi oranlar var. 6,5 gibi oranlar var. Garanti Emekliliğin bazı planlarında yıllık 60.000 TL katkı payı öderseniz %0 olarak belirlenmiş bu yönetim gider kesintisi. Yani herhangi bir gider kesintisi yapmayacaklarını söylemişler. BNP ilk yılda 4,25, kalan 4 yılda 8,50 olarak aldığı planlar var. MetLife'a baktığımızda ilk yıl yok, sonraki 4 yıl 8,50 olarak alıyor. Türkiye Sigorta'da 2,5, 3,5, 5,75, 8,50 gibi oranlar var. QNB'de 4,25 var. Yani gördüğünüz gibi özetle bu kesinti çeşitli oranlar ve çeşitli versiyonlarda yapılabiliyor. Almayan planlar ise oldukça az sayıda arkadaşlar ve bunlar da genellikle başlangıç sermayesini şart koşuyorlar. Mesela AGESA'da 100.000 TL yatırdığınızda yönetim gider kesintisi ödemiyorsunuz. Allianz'da 600.000, Anadolu Hayat'ta 300.000, AXA'da 20.000, Garanti'de 95.000, Katılım Emeklilik'te 12.000, MetLife'da 147.000, Türkiye Sigorta'da 25.000 lira başlangıç sermayesi ödediğiniz takdirde yönetim gider kesintisiz planlara sahip olabiliyorsunuz. Fakat az sayıda da olsa böyle bir ön ödeme şartı olmadan yönetim gider kesintisinden muaf olabildiğiniz planlar da mevcut. Örneğin AXA'da özel emeklilik planı var. FIBA emeklilikte 2040'a 3 var. Türkiye Sigorta'nın maksimum kazanç planı var. Bunlar sadece bunlardan birkaçı. Bu arada yeri gelmişken QNB Sigorta'da şöyle elit planın üstünü çizdim. Çünkü bu plan artık yeni müşteri alımına kapalı arkadaşlar. Ancak benim seçmiş olduğum BES planıyla ilgili ayrı bir video hazırlama düşüncem olduğundan dolayı ve orada bu plana yeniden değinecek olduğumdan dolayı unutmamak adına elit plana da bu tabloda yer verdim arkadaşlar. Ben bu 58 plan içerisinden özellikle 3 tanesine değinmek istiyorum. Bunlardan ilki FIBA emekliliğin 2040-3 planı. Bu planda giriş aidatı çıkışa erteli, ara verme kesintisi ödemiyorsunuz, yönetim gider kesintisi yok, başlangıç sermayesi yok, aylık katkı payı tutarı da 2500 TL olarak belirlenmiş durumda. Dilerseniz 10.000 veya 100.000 lira ödeyerek katkı payı tutarını buna göre belirleyebiliyormuşsunuz. Özellikleri bakımından oldukça avantajlı, güzel bir plan olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer dikkatimi çeken plan Ziraat'ın Süper BES planı arkadaşlar.
Bunun için süper şube müşterisi olmanız gerekiyor. Ancak ondan sonra Süper BES planına müracaat edebiliyorsunuz. Bu plan Türkiye Sigorta üzerinden başlatılıyor. Bu planda giriş aidatının olmadığı söylenmiş ama internet sitesinde bunun çıkışa erteli olup olmadığıyla ilgili bir bilgi açıkça yer almıyor. Öte yandan yönetim gider kesintisi ödemiyorsunuz. Ara verme kesintisi ise yıllık %1 olarak uygulanıyor arkadaşlar. Başlangıç sermayesi de istenmiyor ve aylık katkı payı tutarı da 661 lira. Bu planda diğerlerinden farklı olarak çıkış aidatı diye bir kesinti belirlenmiş. Bu da aylık brüt asgari ücretin %15 olarak gerçekleştiriliyor. Açıkçası ben illaki bir kesinti yapılacaksa bunun ilk 5 yıllık süreçte giriş aidatı şeklinde kesilmesinden ise çıkış aidatı şeklinde en son kesilmesini yeğlerim. Çünkü az evvel de söylediğim gibi yatırımın ilk yıllarında yatırdığımız tutarın mümkün olduğunca kesinti yapılmaksızın direkt olarak yatırıma yönlendirilmesi bize gelecekte çok daha fazla bir getiri sağlayabilir. Bu sebepten dolayı illaki bir kesinti yapılacaksa ben bunu çıkış aidatı olarak ödemeyi tercih ederim. Ama tabii bu benim tercihim arkadaşlar. Dikkatimi çeken son plan ise Osmanlı Menkul'ün hazırlamış olduğu plan. Bu planı da arkadaşlar FIBA Emeklilik üzerinden başlatıyorsunuz. Osmanlı Menkul ile FIBA Emekliliğin kendi arasında yapmış oldukları bir anlaşma var. Buna göre çıkışa erteli olarak 350 TL'lik bir giriş aidatı söz konusu. Buradaki süre sınırı diğerlerine göre 5 yıl değil 3 yıl olarak uygulanmış. Bunun haricinde yönetim gider kesintisi ödemiyorsunuz. Ara verme kesintisi de ödemiyorsunuz. Üstelik bu özelliklere sahip olabilmeniz için de başlangıç sermayesi yatırmanıza da gerek yok. Aylık asgari katkı payı tutarı ise 500 TL olarak belirlenmiş durumda. Yani oldukça cazip özelliklere sahip bir plan olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ben bu 3 plandan birisini seçerek bu ay bir BES başlattım. Buna ilişkin olarak ayrı bir video zaten hazırlayacağım. Orada da bunun nedenlerine tek tek değineceğim arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Oldukça emek harcayarak hazırlamış olduğum bir çalışmaydı. Faydalı bulduysanız en azından emeğe teşekkür anlamında beğenirseniz, yorum yaparsanız, çevrenizdeki kişilerle paylaşırsanız, hatta kanala abone olursanız, bana bu şekilde manevi destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.